Yarışmacılar, hakikatin vakti için bıçaklarınızı lütfen çıkartın ve tezgahların üstüne koyun.
Şimdi ne dedik? Kievski kesince Kievski ağlayacak. Biz şöyle bir hepsine baktık. Kievski'de ağlar, pişiren ise Çağlar.
Bravo.
Geç baba.
Ay bıçak.
Geç baba, geç.
Çağlar, en doğru uygulamalardan bir tanesini sen yapmıştın.
Sağ ol şef.
Daha da çok akmasını tercih ederdik içinden.
Hadi ya.
Ama ilk vurduğumuzda şakır şakır aktı böyle.
Aktı.
Bayağı güzel aktı.
Kalp masajına gerek kalmadan hem de lezzetli ve güzeldi.
Evet.
Sağ ol şef.
Teşekkürler.
Yani te akması bir süper kriter ama sırf o değil tabii. Lezzetler var, baharatlar var.
Çünkü netice itibariyle elimizde dört tane de akmayan var.
Akmayan da var.
Bu dört tabak arasında bir tabağı daha son üçe kalmayacak kadar beğendik.
Ayten Hanım, siz de diğer arkadaşlarımızdan farklı olarak bir uygulama yapmıştınız.
Evet.
Tavuk kıymasından bir Kievski yapmıştınız. Enteresandı. Tabii ki biraz bekledi, biraz belki de farklı sebeplerden dolayı arzu ettiğimiz o akışkanlığı görmemiz mümkün olmadı maalesef.
Gibi akmadı, evet. Evet.
Ama Uyaroğlu'ydu, lezzetliydi. Zaten şimdi dört kişi kaldı demişti Arda Şefim. O dört kişinin ee, bir tanesinin puanı yüksekti. Ayten Hanım'ı buraya aldık. Diğer kalan arkadaşların hepsinin puanları böyle tak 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 neredeyse bir yarım farkla sonuç değişiyor. Geldik o yüzden en kritik noktaya ve söz Arda Şefim'de.
Maalesef üzücü ana adım adım gidiyoruz. O yüzden Kadir, Ruşa ve Dilan, sizi buraya yanıma alabilir miyim lütfen? Kadir, güzel çıtır bir patates, lezzetli garnitürler, içindeki tereyağı olması gerektiğinden çok daha az. Dilan, çok anlam veremediğimiz garnitürler, içindeki tereyağı bir tık daha var gibi ama aynı şekilde Kadir'e yaptığımız gibi bir kalp masajı geç, gerektiriyor. Ruşa, aynı şekilde enteresan garnitürler süsleme ama tavuk daha çok ilgi istiyor. Yani anlayacağınız arkadaşlar, üçünüzün Kievski'si de Şef Akademi restoranında servis edilemez.
Bir önceki etapta çok iyi tabaklar arasından seçim yaparken nasıl zorlandıysak bugün de bu maalesef üç tane sınıfı geçmez tabak arasında seçim yaparken zorlandık. Teknik, uygulama, görsellik, damağa gelen tat, aradığımız kıvam, Kievski'nin bütününü oluşturan ve aradığımız Şef Akademi yoluna devam eden tabaktı. Sizin tabaklarınız maalesef bu kriterden epeyce uzaktı. Ama iyiler arasından seçmek de kaderimizde var, kötüler arasından seçmek de kaderimizde var. Üzgünüm, tabaklarınızı kötü sınıfıyla nitelendirdiğimiz için nimete kötü denmez ama uygulamaya maalesef kötü diyebiliyoruz. Bugün tattığımız üç tane tabak arasından diğer arkadaşlarının yaptığı tabaktan uygulama olarak daha normal, lezzet olarak bize bir tık daha iyi gelen ve bu sebeple burada arkadaşlarının yanına katılacak olan ilk yarışmacı Kadir sensin.
İşte bu be. Hadi başarılar.